Jack it up.
İstanbul'daki Kastamonu'nun, Kastamonuların coşkusu devam ediyor. İğne atsan yere düşmeyen bu fuar alanında Kastamonu deyince ilk akla gelen Kastamonu'nun etli ekmeği ve pastırmalı ekmeği gelir. Kastamonu'da pastırmalı ekmek yapılırsa ilk akla gelen de Kaya Pide Salonu gelir. İşte onun genç dinamik iş adamı, değerli dostumuz burada. O güzelliği, o tadı, o lezzeti İstanbul'daki hemşerilerle buluşturmak adına geldi. Hoş geldi, sefa getirdi diyoruz. Evet, Bakırköy'de ilk defa düzenlenen e, ve Kaster ve İstanbul'daki Kastamonular Dayanışma Derneği'nin bu organizasyonunda fuarda Kastamonularla buluştunuz. Gerçi Kastamonu'ya insanlar geldiği zaman Kaya Pide Salonu'nda bu özlemi gideriyordu. Onlara hizmeti gerçekten fırını alıp geldiniz.
Evet.
Biz Kastamonular adına öncelikle teşekkür ediyoruz. Buradaki ilgi nasıldır? Ee, biraz da bize e, Kastamonu'nun pastırmalı ekmeğini bilmeyenlere anlatmak ve bu güzelliği görenlerin tatması noktasında neler tavsiye ediyorsunuz? Neler yapılıyor? Bir o konuda bize bahseder misiniz?
Şimdi daha öncedenki Kastamonu günlerinde bunlar saçta yapılıyormuş. Saçta Kastamonu'nun bir ekmeği. Lakin sizin de bildiğiniz gibi bu pastırmalı ekmek olsun, etli ekmek olsun taş fırında yapılır. Biz de bu sene işte böyle ilki imza attık.
Bir ilke imza attınız.
Dedik ki böyle bir fırın yaptıralım, taş fırın. Ondan sonra taş fırını yaptırdık. Buraya kadar geldik. Daha sonra işte Kastamonu'nun ürünleri, eti olsun, pastırması olsun, unumuz olsun, her şeyimizi yükleyip Kastamonu'dan geliyor, günlük geliyor.
Kastamonu'dan.
Akşam otobüste gönderiyorlar. Biz sabahları karşılayıp servise hazır hale getiriyoruz. Ee, halkın ilgisi var, yoğun. İlk gün çok yoğundu, ikinci gün çok yoğundu. Dün de yoğundu, bugün de yoğun oluyor. Pastırmalı ekmeği herkes seviyor. Etli ekmeği seviyorlar. Ee, genellikle bir ondan bir ondan her ikisinden de tadalım diyorlar. Çünkü daha önceleri hep saçta yedikleri için. Siz biliyorsunuz dükkandan da biz e, İstanbul olsun başka yerlere olsun kargo ile gönderiyorduk. Ee, burada da işte sıcak sıcak taş fırında ilgi var fazlasıyla.
Yapımında neler yapıyorsunuz? Bir ondan da bahseder miyiz? Yani lezzeti katmak adına gerçekten hani Kayseri pastırmasının adı var, Kastamonu pastırmasının tadı var.
Tabii, tabii,
Bu noktada pastırmalı ekmeğin yapımı ile ilgili biraz ondan bahsedebilir miyim?
tabii zaten ka- e, pastırmalı Kayseri'kinden çok farklı bizim pastırmamız. Biliyorsunuz doğal yollarla yapılıyor, tuzlanıyor, tekrar doğal ortamda kurutuluyor ve içine soğan katılıyor. Bu soğan e, belli bir süre dinlendikten sonra içindeki tuzunu alıyor, özleşiyor. Daha sonra işte hamurumuz da farklı bizim. Hamurumuzda sadece tuz var. Daha sonra e, unla birleştirip yoğun bir şekilde yoğurduktan sonra bunu merdane yöntemiyle açıyoruz. Daha sonra içine pastırmasını koyuyoruz. Kapatıp taş fırında beş dakika altı dakika bir süre zarfı içerisinde pişiyor. Daha sonra çıktıktan sonra üstüne tereyağı sürüyoruz.
Ve afiyetle yiyoruz diyoruz.
Daha sonra afiyetle yiyoruz.
Bakalım biz e, bu pastırmalı ekmeği kardeşimizin daha önce Kastamonu'da tattığımız ama adeta yüreğini, sevgisini ve sevdasını ve fırınını alıp geldiği bu fuar alanındaki yaptığı e, pastırmayı tadıyoruz ve fuar alanımızdaki gezilerimiz devam ediyor. Eğer siz de bu güzellikleri tatmak istiyorsanız öncelikle yerinde yemek adına Kastamonu'ya gidiyorsunuz. Mutlaka ve mutlaka Kastamonu'ya gittiğinizde bu lezzeti, bu güzelliği tatmak adına Kaya Pide Salonu'na ziyaret edip bu güzelliği tadıyorsunuz. Eğer ki gitme imkanınız yoksa Kaya Pide Salonu'nu internet ortamından girdiğinizde bir telefon kadar bir siparişle anında kargo ile sizlere ulaştığı müjdesini aldıktan sonra afiyetle tadına bakıyoruz. Gerçekten bu güzellik için, bu güzellik için e, sözler kifayetsiz kalıyor. Siz de eğer kendinizi, midenizi ödüllendirmek istiyorsanız mutlaka Kastamonu pastırmasından yapılan bu güzelliği tatmanızı tavsiye ediyoruz ve ziyaretlerimiz devam ediyor.